Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Bartın Merkez'den sesleniyoruz. Otomotiv sektöründe e, alanında öncü olan bir firmaya konuk olduk. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Özcan Bey var. Öncelikle Özcan Bey'i tanıyacağız. Akabine bütün detaylı bilgileri Özcan Bey'den öğrenmiş olacağız. Özcan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Ben Özcan Özgüneysu, yirmi sekiz yaşındayım. Asıl mesleğim denizcilik. Gemilerde kaptan olarak çalışmaya devam etmekteyim. Fakat bu işletmeyi iki bin bir yılında kurduğumuzda bu hem bir hobi olarak bir profesyonel bir işletmeye dönüştü. Bu şekilde hem denizden hem buradan desteklerimizle devam ediyoruz.
Özcan Bey, röportaja girmeden önce aslında biz sizinle birazcık sohbet ettik. Daha doğrusu sohbet etme fırsatı bulabildik.
Evet.
Ee, bu alanla alakalı yapmış olduğunuz hizmetler ve faaliyetler nelerdir? Ee, seyircilerimiz de sizlerden öğrenmiş olsunlar.
Tabii biz burada ikinci el araç alım satım işi yapıyoruz. Sıfır araç satmıyoruz. Elimize gelen gerekse gerekse diğer galericilerden, işletmelerden gelen araçların eksiklerini tamamlayıp hizmete sunuyoruz.
Alım ve satım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi günümüzde bu sektör biraz daha hareketlendiği için dolandırıcılık veya bu satışlarda olan, noterlerde olan sıkıntılar, hesaba para geçmemesi veya hesaba para geçtikten sonra tekrar geri çekilmesi, özellikle bunlar konusunda sıkıntılar oluyor. Biz bunu aracı alacak kişinin hesabından çıkan parayı ruhsat sahibinin üzerine alıyoruz. Bankada ve noterde daha sonrasında sorun yaşamamak adına. Buralarda da birkaç sıkıntı olduktan sonra özellikle noterler ve bankalar bu konuda zaten galericileri ve e, müşterileri uyarıyor.
Bu noktada sizler e, banka konusunda yardımcı olabiliyor musunuz? Yani araç almak isteyenler, e, kredi çıkmadı, herhangi bir sıkıntı yaşadılar. Sizler bu alanda nasıl bir destek sağlıyorsunuz?
Anlaşmalı olduğumuz bankalar var. Bu bankalar aracılığıyla kişi, müşteri buraya geldiğinde biz bankayla kendimiz görüşüp ne kadar kredi çıkacağı, kaç vade, bu konularda yardımcı olabiliyoruz.
Peki satış sonrası desteğiniz var mıdır? Varsa bunlar nelerdir?
Satış sonrası müşteri bize herhangi bir şikayetle geldiğinde aracını zaten satarken aracı herhangi bir kusurlu araç sattığımızda bunu tekrar biz geri alıyoruz. Veya destek istediğinde biz bu desteği veya sorunlu parçayı Herhangi bir motorunda olur, kaportasında olur. Buna destek veriyoruz. Kendimiz yaptırıyoruz. Şimdiye kadar herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Müşterilerden de olumlu yanıt aldık.
Aslında belgeler de çok önemli. Sizlerin bu alanda belgeleri var mıdır?
Evet, bu alanda belgelerimiz var. E, Motorlu taşıtlar alım satımı için bir kursa gitmemiz gerekiyor. Ve bu kurs sonucunda yazılı sınav ve mülakattan sonra belgemiz elimize geçiyor. Daha sonrasında bu işi yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için oda kaydınız ve vergi levhanız da olması gerekiyor. Bu belgelerimiz olmazsa bu işi yapamıyoruz.
Yapamıyoruz diyebiliriz.
Evet.
Burada e, hangi segmentte araçlarınız vardır?
Genelde C sınıfı, D sınıfı segmentlerde çalışıyorum. Ticari hususi araçlar satmıyoruz. Kamyonet satmıyoruz. Binek araçlar tercihimiz.
Aslında bu alanda güven çok önemli Özcan Bey, biliyorsunuz ki.
Evet.
Sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Araçlarımızı satmadan önce ekspertize sokuyoruz. Alırken de ekspere sokuyoruz. Güvenilir kurumsal firmalar var Bartın'da. Bu eksper firmalarından aldığımız raporu biz müşterimize sunuyoruz. Bu sunduğumuz raporlarda herhangi bir şey, yani sattıktan sonra müşterinin memnuniyetsizliği olursa bu raporlar, yani ekspertiz raporu veren kurumlar bundan sorumlu oluyor.
Bu güzel hizmeti biz sadece Bartın'da mı veriyoruz yoksa başka illerde, yakın ilçelerde de veriyor muyuz?
Yani şu an için tek şubemiz burası. E, Fakat biz Türkiye'nin her iline araç satıyoruz, araç alıyoruz. Her iline ulaşabiliyoruz.
Aslında Türkiye seksen bir il diyebiliriz bu alanda.
Evet, evet.
Ee, bu güzel başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı çok çalışmak. Ben e, çok uyumayı sevmem. Devamlı planlar yaparım. Devamlı planlı programlı hareket etmeyi severim. Bu muhtemelen denizcilikten gelen bir prensip. Aslında prensipler diyebiliriz buna.